Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ezel. Bugün sizlerle birlikte derin bir uykuya dalmanıza yardımcı olacak rahatlatıcı videolar izleyeceğiz arkadaşlar. Sizden tek bir ricam arkadaşlar, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Galiba bir kurabiye ya da bir keki şey yapıyor, süslendiriyor. Aynen. Parfüm gibi oldu. Bu tahtalı şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzeller. Böyle bak kıvrım kıvrım oluyor ya. Onlar hoşuma çok gidiyor. Evet. Arkadaşlar bu ayakkabıları boyamak da çok güzel ya. Şimdi o ne kadar güzel olmuştur. Of. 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 Çirkin ya. Çirkin oldu bence. Değil mi? Çirkin oldu arkadaşlar. Oo arkadaşlar bu çok güzelmiş. Bu çok güzelmiş arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Arkadaşlar bunlar galiba ısıtılmış demirden eritip yapıyorlar galiba, ben öyle sanıyorum. Oo. Arkadaşlar bu para sayımı çok güzel ya. Sayma makinesi çok güzel arkadaşlar. Hemen reklam giriyor. Evet arkadaşlar. Bu ne? Sulu boya galiba bu. Aynen sulu boya arkadaşlar. Yani ne yapıyor? Neresini yapıyor anlamadık. Ne yaptı arkadaşlar? Bence gök yaptı ya. Yani gökyüzünü yaptı galiba, tam batarken mi? Öyle tahmin ediyorum da. Evet galiba öyle. Aynen. Bu ne? Oo, kalem. Kalem açıyor arkadaşlar.
Bakın bakın bakın. Wow, çok güzel. Evet, aynen bu da. Tahta galiba bu arada. Evet evet, tahta işareti. Ama of arkadaşlar. Arkadaşlar benim çikolataya alerjim var. Böyle şeylere dayanamıyorum. Bu da galiba ok yapıyor. Yani ok şekli vardı. Yani bunların okların sonlarında vardı bunlar. Yani sadece şu ikilisi bakın arkadaşlar. Of arkadaşlar gene bir çikolatalı bir hiç dayanamıyorum arkadaşlar böyle çikolatalılara. Of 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 of. Bakın bakın bakın. Çok iyiydi. Ya gene çıktı ya. Ben mesela arkadaşlar şunun gibi o deminki gibi ayrıntılar olursa arkadaşlar ben yani çok gıcık kaparım. Bak mesela oraya dökmedi ya çikolatayı, çok gıcık kaparım arkadaşlar. Stres çarkının kalıbını çıkartıyor. Tahtadan stres çarkı. Güzeldi. Bu ne yapıyor? Çok güzel şekil çıktı arkadaşlar. Ya sulu boya yani böyle sulu boyayla yapmak yani zor gibi. Bana göre zor arkadaşlar. Benim resmim kötü. Resmi iyi olanlar yoruma yazabilirler arkadaşlar. Bakın üçgen, geniş üçgenlerden bir çiçek yapıyor.
İsa 5000 erkek ve bir sürü kadın ve çocuğu neyle doyuracak bir
Hemen reklam girdi. Oo, şekli güzel. Çok güzel ya tatları bunların.
Bunlar ne? Damla galiba. Renkli renkli damlalar galiba. Evet, bence de. Aynen aynen. Sıkıyor bakın. Dikkat ederseniz hemen durduracağım. Geçti arkadaşlar. Ne yapıyor? Ha, böyle yazı çıkartıyorlarmış. Anladım. Oh. Ne yapıyor? Oo, bu da şey. Çok iyiymiş bu. O elindeki demir şey çok şey olmalı. Yani çok kuvvetli ve güçlü olmalı ki onu da böyle beyaz, yani üstündeki parçaları tık tık yapması için arkadaşlar galiba. Oo arkadaşlar, bunları çok seviyorum. Çok rahatlatıyor. Dümdüz yapsın. Bak bunlara da gıcık kaparım arkadaşlar. Makaron arkadaşlar. Makaron çok güzel. Çikolatalı. Evet, bunu alıyor. Elinde bir şey var. Ateş. Karartıyor mu galiba? Öyle bir şey. Arkadaşlar bu çok güzel ya. Bak nasıl açıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Tam bir petek gibi değil mi arkadaşlar? Bak <laughs> gördünüz mü arkadaşlar? Çinlilerde, yani Çinliler yetenekli. Ama şu koronavirüsünü başımıza salan onlar arkadaşlar. Sanki bir yılan oyunu vardı ya arkadaşlar. Onun gibi değil mi arkadaşlar? Hani biz bazen renklerimizi kuruyoruz. Şu an aklıma gelmiyor oyunun adı. O oyunu da çok severim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Beğenmeyi, like atmayı veya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.